Merhaba, ben avukat Ömer Fatih Kama. Bugün sizlerle birlikte yine üzücü bir kaza haberiyle beraberiz. Kaza Konya'da katliam gibi kaza, 5 ölü 5 yaralı şeklinde haber edilmiş. Tabii biz haberde kimin ne kadar kusurlu olduğunu bilemiyoruz. Kabalama bir mantıkla anlatmaya çalışacağız. Kimseyi de suçlamak, kimseye de iftira atmak istemiyoruz. Genel olarak şöyle, yayalar ilk geçiş hakkını araçlara vermek zorundadır. Türkiye'de böyle. Yaya geçidi üzerinden geçiyorlarsa araçlar yayalara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır. Bu bilgiyle biz kazanın olduğu yerde yaya geçidi varsa ve yoksa ihtimaliyle kısaca anlatmaya çalışacağız. Tabii şehir içinde uyulması gereken hız sınırları da var. Normalden çok daha hızlı giden biri ya çok hızlıydı, kazanın %100 kusurlusu odur demek mantığa uygun ama hukuka uygun değil. Gerçek bu olabilir ama hukukta hız tali kusurdur. Yani %25 kusurdur. Eğer yaya öncelik hakkı olan araca yolu vermediyse, yani ortada bir yaya geçidi yokken yolda karşıdan karşıya geçiyorsa ancak araç sürücüsüne %25 gibi küçük, yani 1/4 gibi bir küçük kusur verilir. Tali kusur. Tabii yolun niteliği de önemli. Böyle şehirler arası bir yolsa o yolda karşıdan karşıya geçmek çok doğru bir hareket olmaz. Mesela E5'te karşıdan karşıya geçerseniz %100 kusuru yayaya verirler. Yine Ankara'da Eskişehir yolunda karşıdan karşıya geçerseniz %100 kusuru yayaya verirler. Ama normal diyelim işte bir cadde üzerinde karşıdan karşıya geçerseniz burada hızdan dolayı araç sürücüsüne tali kusur %25 kusur verirler. Şimdi mevcut kazada Allah vefat edenlere gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar versin. Yaralılara da acil şifalar versin. Çok ciddi bir kaza olmuş. Tabii bu çok ciddi olmasının aslında dışarıdan bakıldığınızda sebebi çok hız olmasıdır. Bu kadar hız olmasa bu kadar vefat olamaz. Direksiyon hakimiyetini kaybedip yani aynı anda yaya 5 kişi öldürmek çok çok mümkün değil. 5 kişinin öbek halinde bir arada olması lazım. Yani siz direksiyon hakimiyetini kaybedip böyle yatay, yani yolu dikey keser şekilde yol aynı hizada giderseniz 5 kişiyi aynı anda çarpmanız mümkün değil. Öyle biraz yanlamasına gitmiş olması lazım. Direksiyon hakimiyetini kaybetmiş olabilir. Ya da o 5 kişi öbek halinde yan yana olmuş olması gerekiyor. Tabii bu kadar vefatın olması da çok ciddi bir hızdan dolayıdır. Bu dışarıdan bakıldığında böyle görülüyor. Ama kusur açısından hız dediğim gibi tali hızdır. Bir de kazanın olduğu yer böyle şehirler arası bir yol gibi ise ki dışarıdan baktığınızda sanki böyle bir şehirler arası yol izlenimi veren bir yol gibi gözüküyor ama değil. Bu yolda yaya geçidi var mı diye bakıyoruz. Burada hani insanlar burada, polisler burada olduğuna göre çarpma noktası bu yakınlarda olması lazım. Çarpma noktasında yığıntı olur genelde. Kazıntı olur yolda. Bakıyoruz. Biz buradan fark edemiyoruz ama eğer bu noktadaysa çarpma noktası bir yaya geçidi gözükmüyor. Yaya geçidi olmadığı için burada sürücü tali kusurlu. Vefat edenler ve yaralananlar, yolcu olmayanlar için söylüyorum, yayalar için söylüyorum. Yaralananlar asli kusurlu olur. Yani bu kadar hız olmasaydı bu vefat olmazdı, bu kesin. Ancak yine de bu yolda yaya geçidi yok ve öncelik araçların. Bu adaletli olmayabilir. Avrupa'da tam tersi zaten. Avrupa'da yayalar Yola adımlarını attığında araçlar durması gerekir. Türkiye'de tam tersi. Türkiye'de araç varsa yaya duracak, bekleyecek. Böyle bir durum. Tabii bu ister istemez vefat edenlerin yakınlarının acısını dindirmiyor. Çünkü yani o hızdan dolayı kaza oldu. Hep bu cümleleri duyacaksınız. Mantık verenler, akıl verenler, mantık yürütenler, akıl verenler hep bunları söyleyecekler. Diyecekler ki işte o çok hızlı olduğu için, ama ne yazık ki o hız tali kusurdur. %25'tir. Bu işin neticesi, matematiği budur. Yani adil olmayabilir. Türkiye'de böyle. Şimdi burada vefat eden bir sürü ablamız var. Genç kardeşlerimiz var. 14 yaşında, 7 yaşında. Allah hepsine rahmet eylesin. Çok üzücü. Ne yazık ki bu arkadaşların hepsine asli kusur verilir bu yolda yaya geçidi olmadığı için. Çarpma noktası kaldırım üstündeyse tam tersi %100 kusur sürücüde olur ama yol üzerindeyse bizim okuduğumuz şu: kent merkezi, yani bir merkezde, şehirler arası değil, şehir içinde bir yolda, bir caddede tramvay bir durak var. Durağın önünde karşıdan karşıya durak olması insanların orada karşıdan karşıya geçme eğilimi olduğunu gösterir. Aslında orada yaya geçidi de olması lazım idi bu durumda. Artık geçiş yapılması yasak. Üst geçit mi var, alt geçit mi var onları bilemiyorum. 19 yaşında bir Sefa delikanlı kardeşimiz tabii bu yolda karşıdan karşıya geçenlere çarpmış. Tabii bu Sefa kardeşimiz bu kadar fazla vefata neden olduğu için tutuklanması gerekiyor kısa vadede. Tabii alkollü olup olmadığı, ehliyetsiz olup olmadığını bilmiyoruz biz. Habere göre normal ehliyetli ve alkolsüz olduğunu düşünsek bile tutuklanması gerekir. Tabii asli kusur yayalara verileceği için yani 3-4 ay sonra olaydan bu tutuklu kişiyi tahliye etme ihtimalleri yüksek. Çünkü asli kusur yayalara verilir. Tabii yaralıların şikayetçi olup olmaması da önemli. Çünkü araç yayalardan 11 yaşında bir yayamız, Allah acil şifalar versin, hiçbir araz bırakmasın, hiçbir sıkıntı bırakmasın. Yine 8 yaşında bir daha bebiş, bunlar da yaralanmış. Bunlar adına anne babaları şikayetçi olması halinde yaralanmadan dolayı da dava açılacaktır, ceza davası. Otomobilde yolcu olan 6 yaşında bir bebiş yine var. Allah ona da acil şifalar versin. Bir kadın yine ismini habere göre öğrenilmemiş bir bayan da yaralanmış. Onlar şikayetçi olmazsa onlar adına dava açılmaz. Burada ceza davasının muhatabı tabii ki Sefa Selvi. Ağır Ceza Mahkemesi'ne açılacak. Konya Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılacaktır. Alacağı ceza 2 yıl 15 yıl arasında değişen bir cezadır. Çok vefat olması ve çok yaralı olması ve bu yaralıların hepsinin de şikayetçi olduğunu varsayarsak üst sınırına yaklaşan bir ceza ihtimali var. Mesela 10 yıllar konuşulabilir. Ancak kusur tali kusur olduğu için yolcular açısından değil, tali kusur olarak değerlendirileceği için vefat edenler açısından özellikle bunu ister istemez hakim değerlendirip düşürecektir cezayı. Bu sefer 10 yıllar değil 5 yıllar civarında bir rakamlar, 6 yıllar civarında bir rakamlar konuşulacaktır. Ve burada para cezasına bile çevirme ihtimali var. Yani tutuklanma bir tedbirdir. Daha sonra hapise girecek umudu içerisinde olabilirsiniz tahliye edildikten sonra ama tali kusur olduğu için para cezası verilme ihtimali dahi var. Bunu da arz ediyorum. Şimdi aile vefat edenlerin yakınlarının içsel duygusunu hissediyorum. Yani buradaki hızın daha büyük bir kusur olması gerektiği hissiyatını, bu insanın bu kadar insanı katlettiğini, bunun aslında şehir içi olduğunu, bunun bir cinayet olduğunu, bu hissiyatla konuştuklarını, düşündüklerini biliyorum ama ben kısaca 20 yılın tecrübesini de aktararak bu işte düşündüğünüz gibi bir netice alamama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü yaya geçidi yok. Yaya geçidi olsaydı %100 kusuru Sefa Selvi'ye vereceklerdi. O zaman bu bahsettiğim cezalar 10 yıllar ve üzeri cezalar konuşulacaktı. Durum budur ceza davası açısından. Tazminat davası var. Çok ilginçtir. İnsanları çok mağdur edecek bir şeydir. Duygusal anlamda da. Bu araçta meydana gelen hasar var ya, çarpan araç tabii hasar gördü bu işte. Bu hasarın yaya geçidi olmayan bir yerde karşıdan karşıya geçen asli kusur %75 kusurlu yayalar, %25 kusurlu sürücü. Araçta 100 bin liralık hasar oluştu. Bu 100 binin 25 bin lirasını kendi kusurundan dolayı, 75 bin lirasını rahmetli olan yayalardan, yaralılardan, yasal mirasçılarından isteme hakları da doğacak araç sahibinin. Yani şöyle bir sonuç var ortada. Ne yazık ki bunları söylüyorum. Yani vefat edenin yakını adına konuşuyorum şimdi. Şöyle diyor. Benim işte kardeşimi öldürdü, geldi ezdi, bir de bizden para istiyor. Bu duyguya kapılacaksınız ama netice bu olabilir. Çünkü dediğim gibi asli kusuru yayalara verirler. Araçta bir hasar oldu. Bu hasarın bedelini isteme hakları var. Bu istedikleri zaman kimden isteyecek? Kusurlu olan kişilerden isteyecek ve kusurlu olduğunu düşündüğü vefat eden veya yaralanan yayalardan tazminat talep etme hakları olacak. Bu çok garip, komik bir durum ama böyle trajikomik. Mesela o çarpan aracın kaskosu olduğunu düşünelim. Sefa Bey hadi istemedi, araç sahibi istemedi. Hani ölüm var ortada, biz kendimiz katlanırız dedi ama kaskosu varsa aracın, kasko tamir ediyor kendi aracını. Tamir ettikten sonra kusurlu kişilerden gidiyor istiyor. Yani o araca 100 bin liraya harcıyor kasko diyelim X sigorta şirketi. O X sigorta şirketi gidip 75 bin lirasını kusurlu kişilerden istiyor. Vefat edenlerin yasal mirasçılarından istiyor. Bu bir realitedir, bir gerçektir. Üzücü bir gerçek de olsa öyle bir durum söz konusu. Kısaca arz etmeye çalıştım. Bunun dışında tazminat davası boyutuyla bakarsak yine asli taliden gidelim. Yine yaya geçidi olmadı. Yani bizim gördüğümüz bu. Bizim bu söylediklerimiz doğrudur demiyorum. Çünkü biz kaza çarpma noktası nerede, yaya geçidinde mi çarptı, sonra yayalar yaya geçidi olmayan bir yere fırlamış olabilir çok hızlı çarptığı için vesaire. Bunlar ayrı konu ama dışarıdan görünürse %25 sürücüde kusur gözükür. Bu tali kusura göre vefat edenin yakınları, desteğinden yoksun kalanlar, kimdi bunlar? Anne, baba, eş ve küçük çocuklarımız diyebiliriz. Bunlar destekten yoksun kalma tazminatı talep edebilirler. Karşı aracın zorunlu Trafik sigortasından. Burada şöyle bir handikapla karşılaşıyoruz. Çok üzücü bir durum daha. Bunu defalarca videolarımda söyledim. Kaza başına azami limit çok az. Kaza başına azami limit bugün 6 milyon lira. Normal bir otomobilse bu. Kamyonsa 12 milyon. Şimdi 6 milyonluk burada 5 kişi rahmetli oldu. Bir sürü de yaralı var. Bu limiti aşma ihtimali olursa de garama hesabıyla karşılaşılacak. Ama asıl kusur yayalarda olduğu için 6 milyonu bulma ihtimali olmayacağı kanaatindeyim. Şöyle anlatayım. Emine Hanım'ın vefatından dolayı desteğinden yoksun kalanların toplam zararının 2 milyon olduğunu düşünelim. Asli kusur Emine Hanım'da olduğu için 4'te 3'ü gidecek. Ne kaldı? 4'te 1 kaldı geriye. O da 500 bin liradır. Yani Emine Hanım'ın vefatından dolayı 500 bin lira alınabilecek. Fadime Aslan vefatından dolayı diyelim ki toplam zarar 1 milyon, destekten yoksun kalma tazminatı zararı. İşte 4'te 3'ü gidecek. Niye? Asli kusuru Fadime Hanım'a yine yayalara verdikleri için 4'te 1 %25 nedir? 250 bin alacak. Yani toplamda iki vefat için ne dedik? 500, 250, 750 aldı. Yani bu 6 milyonluk limiti asli kusuru yayalarda olduğu varsayımıyla zaten dolduramayacaklardır. Onu da kısaca arz ediyor. Aracın azami kaza başına azami limiti olan 6 milyonun bulunamayacağı ortadadır tam olarak. Şimdi bunun dışında yaralılar da iş göremezlik tazminatı alma hakkına sahiptir. Yaralılarımıza baktığımızda genel olarak çocuk olduğunu görüyoruz. Geçici iş göremezlik çocuklar alamadığını söylemiştik. Geçici iş göremezlik. İşte Allah korusun bir araz kalması durumunda onlar da sürekli iş göremezlik tazminatlarını almaya hak sahipleridirler. Manevi tazminat var. Manevi tazminat da vefat edenlerin yakınları, eş, anne, baba, kardeş, çocuklar yaşlarına bakılmaksızın, yaralılarda da bizzat kendileri, yaralılık derecesine göre yakınları araç sahibinden, çarpan araç sahibinden, sürücüsünden ve de varsa aracın kasko poliçesi içerisindeki ihtiyari mali mesuliyet teminatından veya ayrı bir ihtiyari mali mesuliyet teminatı poliçesi varsa onda yine içinde kesinlikle manevi tazminat açıkça teminat altına alındığı söyleniyorsa oradan talep edebilirler. Manevi tazminat da çok fazla takdir edilemeyecektir. Asli kusur ve tali kusur. Kusur çok önemli burada. Kusurlara dikkat edecek ve mesela bir eşin vefatı 80 bin lira manevi tazminat takdir edecekse mahkeme, bu artık 20 bin 30 bin civarında bir rakam takdir edecektir. Manevi tazminat ölçülebilir bir şey değildir. Takdire dayalıdır. Mevcut paranın alım gücünü değerlendirirler, kusurları değerlendirirler, tarafların zenginleşip fakirleşmeyeceğini, kusur durumları vesaire. Bunların hepsine göre mahkemeler takdir eder. Yani ondan net bir hesap yapılmaz. Destekten yoksun kalma tazminatında net bir hesap yapılacaktır. Kısaca bu üzücü olayı böyle arz etmeye çalıştım. Ceza davası boyutuyla, maddi manevi destekten yoksun kalma tazminatı boyutuyla ama daha da böyle çarpıcı olan nokta araçta meydana gelen hasarın dahi vefat edenlerin yakınlarından istenebileceği Noktasıyla anlatmaya çalıştım. En önemli şey kusur. Kusurla alakalı ciddi bir çalışma yapılması lazım. Tabii dışarıdan görünen benim söylediklerim. Bunun dışında belki bu genç kardeşimiz, kimseye iftira atacak değiliz, bilemiyoruz. Belki makas atarak geliyordur, bilemiyorum. Bu kadar fazla vefatın olmasında tabii hızın çok bir etkisi var. Ama ve lakin bu yol üzerinde araçların geçiş önceliği olduğunu söyleyebilirim. Kısaca böyle Allah vefat edenlere gani gani rahmet, yakınlarına sabırlar versin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. İnşallah hiçbir araz, bir sıkıntı bırakmadan geçerler. Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Böyle tekrarları olmasın inşallah. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.